Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Haftanın bu son işlem gününde global piyasalarda karışık bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Bugün önemli bir veri var. Saat 3'te açıklanacak Amerika tarım dışı istihdam verisi. Bu hafta açıklanan verilerde biliyorsunuz çarşamba günü özel sektör istihdam verisi açıklanmıştı. Ama onun dışındaki diğer verilerde de genel bir zayıflık gözleniyor, onu söyleyebilirim. O yüzden bugünkü beklentinin altında bir veri gelmesi olası diye tahmin ediyorum. Burada iki şeye dikkat edeceğiz. Bir manşet istihdam rakamına, bir de işsizlik oranına. İşsizlik oranı <clears throat> uzun zamandır %4'ün altında Amerika'da. Aslında tarihsel olarak baktığımızda tam istihdam seviyesi denen yıllarca takip ettiğimiz %5'lik seviyenin oldukça altında. O yüzden burada %4 aslında sanki yeni veri seti gibi gözüküyor. Bunun üzerinde bir rakam açıklanması Fed'in daha erken bir faiz indirimi yapma beklentisini biraz kuvvetlendirebilir. Biliyorsunuz bunlar tabii ki günlük reaksiyonlar oluyorlar, fiyatlamalar hızlıca değişebiliyor. Ama ilk beklenti hala Eylül'de olacakmış gibi düşünmemiz gerekiyor. Bu hafta hatırlayacağınız gibi iki Merkez Bankası faiz indirimine gitti. Önce çarşamba günü Kanada Merkez Bankası 25 baz puan. Dün de beklendiği gibi Avrupa Merkez Bankası indirim yaptı. Bunlar 4 seneden sonra gelen ilk indirimler ve artık yol bu tarafta olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki hızları nasıl gelişecek, hangi hızla indirmeye devam edecekler? Tüm merkez bankalarının hatırlattığı enflasyonun hala baskılarda bir azalma olmasına rağmen temkinli bir şekilde izlenmesi gerektiği yönünde. Bize baktığımızda Merkez Bankası'nın rezervlerindeki artış devam ediyor. <clears throat> Merkez Bankası verilerine göre 31 Mayıs haftası swap hariç net rezervlerin 1,5 milyar dolar seviyesine gelerek artıya geçtiği görülüyor. Gerçekten önemli bir rakam. Merkez rezervlerimiz uzun seneler ekside seyretti. Eksi de olmasının eksideydi ama yaşamaya devam ettik. Tabii ki yaşamaya devam edeceğiz ama tabii ki onun bir yansıması olarak inanılmaz bir şekilde fakirleşerek devam ettik tüm bu olaya. O yüzden rezervlerin eksi olmasının bir önemi yok diye düşünmeyin. Her zaman yaşanacak şoklara karşı Merkez Bankası'nın elinin kuvvetli olması önemli. Buradaki gelişme devam ediyor. Bence pozitif olarak düşünmekte fayda var burada. Tabii tüm bu iyi gelişmeler olurken <clears throat> baktığımızda yabancı yatırımcıların geçen hafta tahvildeki 92 milyon dolarlık alıcı olmalarına rağmen hisse tarafında 529 milyon dolarlık son sanırım herhalde 2 senenin en ciddi haftalık satışlarından bir tanesi olarak kayda geçtiğini görüyorum açıkçası. Çok şaşırtıcı değil. 11 bine geldikten sonra endekste bir zayıflama olduğunu hepimiz gözlemliyoruz açıkçası. Baktığımızda sene başından beri giriş, geçen haftaki veriyi de eklediğimizde sadece 116 milyon dolarlık bir hisseye giriş var. <clears throat> Onun yanında baktığımızda sabit getirilere, yani tahvillere giren paranın da 9.4 milyar dolar olduğu görünüyor. Burada tabii ki hisse senedi piyasaları her zaman biraz daha her şeyi daha önden fiyatlayarak alıyor ve aslında baktığımızda da endeksin de son 3 senede genel makro koşullarda olan kötüleşmeye rağmen enflasyona <clears throat> bir hedge sağladığı için, bir korunma sağladığı için aslında borsanın genel olarak yükselme trendini bu dönemde devam ettirdiğini biliyoruz. O yüzden bir takım döngüsel sektörlerde ve bu dönem içinde çok iyi performans gösterdiğimiz hisselerde bir düzeltmenin olduğunu görüyoruz. Şimdi burada Mayıs ortasında da benim dikkatimi çeken bir şey vardı. O zaman hatırlatmıştı. Ben takas bilgisi izlemeyi seviyorum. Çünkü her zaman bir sinyal veriyor. Burada da o sinyal kendini belli etmeye başlamıştı. İki hissede özellikle Tüpraş ve Türk Hava Yolları'nda çok ciddi bir satış var. Yani zaten öyle dediğim gibi artık 1 milyar 2 milyar TL'lik satış veya alışlar değil ama önemli miktarlara bakıyoruz. Daha aylık veri henüz yayınlanmadı ama baktığımızda son bir ayda zaten Tüpraş'ta 24 milyarlık, Türk Hava Yolları'nda da 18 milyarlık bir satış olduğunu görüyoruz. Onu Koç Holding takip ediyor 13 milyarlık. Ondan sonra dördüncü gelen hisse Ford Otosan 5 milyar, Akbank 4 milyar gibi rakamlar. Ama <clears throat> Tüpraş'a baktığımızda neredeyse bir ay önce gördüğü tepe noktasından %20 gibi düzeltmiş gibi gözüküyor. Onun dışında tabii ki Ford Otosan'da da 1200 liralardan 1000 liralara doğru bir çekilme. Akbank'ta yine 70 liralardan şu anki seviyelerine çekilmeyi görüyoruz. Peki ne yapmışlar yabancılar bu süre içinde? Bunu yaparken ciddi şekilde BİM, Turkcell geçmişler. İki tane ana hisse olarak bunlar öne çıkıyor. Bunların toplam alışı 29 milyar TL. Diğer hisselere baktığımız zaman İş Bankası banka olarak 7 milyarla öne çıkıyor. Coca-Cola, Havalimanları, Migros, Garanti gibi diğer şirketler. Hafif hafif yine Ülker bizim beğendiğimiz hisselerden öne çıkan. Onun dışında da aslında emtia tarafında yavaş yavaş alışların başladığı Ereğli gözüküyor. Ereğli ve Kardemir'de yine dediğim gibi yaklaşık sadece 1-1,5 milyarlık bir alış gözüküyor. Endeksteki baskıyı hissetmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi pozisyonları uzun süredir çok kâr etmiş pozisyonları değiştirme, pozisyonları bir rotasyon her zaman borsada olan bir şey. Buna dikkat etmekte fayda var. Türk Hava Yolları da bunlardan bir tanesi. Çok iyi performans gösterdiğini son 3 senede unutmamak lazım. Çarpanlara baktığımızda her zaman ucuz ama bir şeye daha dikkat etmek lazım çarpanlara bakmadan önce. O da <clears throat> büyüme rakamlarının bundan sonraki dönemde nasıl gideceği. Sanırım Mayıs ayı yolcu verileri de açıklandı. Arkadaşlar da onun hakkında yorum yaparlar. Biraz tabii ki bu ciddi büyüme yıllarından sonra yavaş yavaş biraz daha tek basamaklı büyümelerin görüldüğü dönemlere geliyor olacağız. Genel olarak dün Avrupa Merkez Bankası'nın indiriminden sonra da emtialarda bir toparlanma görüyoruz açıkçası. Bugün de biz bu haftayı oldukça satış baskılı devam ettirdikten sonra ufak bir tepkinin olması şeklinde kapayabiliriz diye düşünüyorum. Ama bu işlem vergisinin konuşulması dahi genel olarak son iki günde hacimleri ciddi şekilde düşürdüğünü ben gözlemliyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese şimdiden iyi hafta sonları diliyorum.
Herkese merhabalar. Türk Hava Yolları'nın yolcu sayıları açıklandı. Baktığımızda Mayıs ayında toplam yolcu sayısında %1.7'lik bir azalış var. Yurt içi tarafa baktığımızda yurt içinde Mayıs ayında %8.2'lik bir daralma var. Aynı dönemde direkt yolcu sayısı yurt dışından %1.2 artarken transfer yolcu tarafında uluslararasında %3.6'lık bir artış görüyoruz.
Arz edilen koltuk tarafına baktığımızda yıllık bazda 7.3 artış varken taşınan kargo tarafında %28.8 artışla 174 bin ton kargo taşınmış gözüküyor. Doluluk oranlarında 208 baz puanlık bir azalma var. Yıllık bazda %80 seviyesine gerilemiş görünüyor. Ve açıkladıkları rakamlara göre bugün itibariyle Türk Hava Yolları'nın uçak filosu 450 adete ulaşmış gözüküyor. Biz yurt içindeki azalma nedeniyle hafif olumsuz olarak değerlendiriyoruz diyebilirim. Bugün Sarkuysan %1.3 temettü verimine işaret eden 44 kuruşluk bir temettü dağıtırken Gen İlaç'ta %0.6 temettü verimine işaret eden 37 kuruşluk bir temettü dağıtıyor olacak. Öte yandan biraz önce Batuhan Bey'in de bahsettiği gibi yabancılar Mayıs ayında 854 milyon dolarlık bir nette satış yapmış görünüyorlar. Burada en çok borsa yatırım fonları ve varant almış görünürken yabancı yatırımcılar hisse tarafındaysa Alarko, Bimaş, Sahol ve Ereğli alınmış görünüyor. Öte yandan hisse tarafında da Türk Hava Yolları, Tüpraş, Yapı Kredi, Koç Holding ve Garanti Bankası satılmış görünüyor. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum. Birazdan detaylı raporu da paylaşıyor olacağız.
<clears throat> Merhabalar, günaydın herkese. Açıkçası benim tarafta bir şirket haberi görmedim. Geri alım programında geri alımla ilgili bir şey de görmedim. Yeni bir şey. Yani Orge ile ilgili bir tane haber gördük. Orada şirket geri alım yapmıştı geçen gün. Dün akşam da yeni bir tane ihale açıkladılar. 500 milyon TL'lik. Hani bu haberin belki bugün işte Orge hisselerinde bir etkisi olabilir açıkçası. Yani son dönemde de geride kalmıştı hisseler. Dikkatimi çekiyor son dönemde bu Orge'deki zayıflık. Yani iyi hisse açıkçası, iyi bir şirket. Daha yakından belki incelenmesi gereken bir şirket. Çarpan bazında da açıkçası pek ucuz, pahalı görünmüyor. Yani özellikle bu son gerilemelerden sonra dikkatimi çekti. Belki bir şirket ziyareti yine Orge ile ilgili yapılabilir gibi düşünüyorum. Tabii yani ihale bazlı ilerleyen bir şirket ve tabii ki ihale haber akışı önemli. Bu da hani 500 milyon TL'lik fena bir ihale de açıkçası dün aldıkları. Dediğim gibi bugün üzerinde kesin bir olumlu etkisi olur bence ama hani ne kadar sürer? Ona bir değerleme olarak da daha yakından bakmak gerekecek. Ama dediğim gibi dikkatimi çekti bu son dönemde de zaten zayıftı hisseler. Karı da kötü gelmemişti aslında.
Onun dışında Aksa Akrilik'le ilgili bizim tabii benim beğendiklerimden devam edecek olursak yine onu söyleyebilirim. Aksa Enerji var. Onda sonuçları önümüzdeki hafta açıklanacak büyük ihtimalle. Ve ertelenme olmazsa eğer. O da bizim uzun zamandır yani beğendiğimiz bir hisse. Aydem'de bir hareket var son dönemlerde. Onu da şeye bağlıyorum ben. İlk çeyrek karına bağlıyorum. Önümüzdeki hafta açıklanacak. 13 Haziran'da açıklayacaklar sonuçları. İlk çeyrekte tabii yağışlar oldukça iyiydi. Aydem'de çok olumlu etkilenmiş görünüyor. Üretim tarafı geçen senenin yani %50-60 üstündeydi ilk çeyrekte. Orada iyi bir ilk çeyrek karı yani göreceğiz gibi görünüyor açıkçası. Bu son dönemdeki harekette sanki açıkçası onu fiyatlıyor gibi geldi bana. Onun dışında ODAŞ. Şimdi ODAŞ'la ilgili de çok ucuza da açıkçası son dönem dikkatimi çekmeye başladı. Aslında kötü bir gidiş yok yani şirkette baktığımızda elektrik üretimi tarafında ilk 4 ay, 5 ay hatta iyiydi. Hatta ilk 3 ay geçen seneden daha iyiydi. 4. ayda duruş etkisiyle geçen sene paralel ilk 4 ay, ilk 5 ayda yani hemen hemen geçen sene gibi. Yani bir kötüye gidiş kesinlikle yok. Ve hani bu ucuzluğu açıkçası ben çok anlayamadım. Hani bu 8 liralara kadar düşmesini gerektirecek bir şey görmüyorum. O açıdan o da aslında fırsat veriyor gibi. ODAŞ da işte önümüzdeki hafta açıklayacaktır büyük ihtimal sonuçlarını. Bayramdan sonra da kalma ihtimali var gerçi ama artık hani ilk çeyrekler daha çok önümüzdeki hafta gelecek. Onu söyleyebilirim. ODAŞ da dikkatimi çekiyor şu anda ucuzluğuyla. Alarko. Alarko'da da dördüncü çeyrek, pardon birinci çeyrek sonuçları önümüzdeki hafta gelecek. Dördüncü çeyreği görmüştük biraz hani beklentilerin altında gelmişti ve zayıflamıştı hisseler. Hala devam ediyor baskı açıkçası. <laughs> Geri alım da yapıyor aslında şirket azar azar ama pek bir hareket görmedik. Bence Alarko'da yani çok ucuz ya bu seviyeler artık. 120'nin altına sarkmış vaziyette. Onu da işte son bir iki haftaları zaten söylüyoruz. Yani 150 liralardan 120 lira, 119 liraya kadar gelmiş bir hisse ve alış fırsatı veriyor bence. Alarko'yu da beğeniyoruz. Sahol en son olarak da Sahol'da işte dün açıkladı, 2 gün önce açıkladı sonuçlarını, biraz beklentilerin tabii altında gelen bir rakam gördük ama alış fırsatı olarak değerlendirdik. Bunu da söylemiştik. Hala fikrimiz aynı. Orada ciddi alış fırsatı var bence. 110 liralardan 95 liralara kadar geriledi zaten hisseler. Oradaki görüşümüzde de bir değişiklik yok. Beğenmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi orada da düşüşler alış fırsatı bence Sabancı'da da. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Arkadaşlar günaydın. Arkadaşlar zaten genel yorumları yaptı. Piyasa yön aramaya çalışıyor ama görüyorsunuz zaman zaman sıkışmalar oluyor ve bir sürü senaryo üretilmeye başlanıyor aslında genel piyasalarda. Bu vergi olayları falan da tabii ki insanlara bir kafa karışıklığı oluyor. Ama bu doğal, özellikle yaz aylarında olabilen bir şey. Önemli olan ana yol devam ediyor mu? Bunun da aslında devam ettiğini görüyoruz. Her ne kadar işte şirket karları açıklandığında falan her yönde reaksiyon olabilse de yani genel anlamda asayiş berkemal gibi görünüyor. Burada şunu ifade edeyim. Birkaç şirket haberinden ya da gelişmesinden bahsedeyim. Dün Turkcell'le bir analiz toplantısı vardı. Açıkçası yönetimi tanımak daha iyi oldu. Yani ben açıkçası ikna oldum. Yani iyi şeyler yapmaya çalıştıklarını, dinamik bir yönetim olduğunu, tabii ki detaylarını görmemiz mümkün değil ama en azından yani yatırımcılara, işte analistlere kendilerini daha iyi anlatma yönündeki girişimleri ki Turkcell her zaman öyledir. Ben olumlu karşıladım ve yine kritik soruları sorduğumuzda gerçekten açıklığıyla cevabını aldık. Yani bunu bir anekdot olarak paylaşmak isterim. Yani Turkcell bizim en beğendiğimiz hisseler listesinde devam ediyor ve telekom sektöründe Turkcell'i ön plana çıkarıyoruz. Türk Telekom da sonuçları dün açıklamıştı. Genel olarak sonuçlar iyi. Fakat orada bir muhasebe değişiklikleri de yapmışlar. Özellikle yani bazı şeylere, ürünlerin diyeyim daha doğrusu, bu lisansların süresi 2026'da bitiyordu. Ona göre amortisman ayırırken şu anda artık bundan sonra devam edeceği beklenti daha uzuna yaymışlar. Orası biraz hafif benim kafamı karıştırdı ama genel anlamda sonuçları olumluydu. Yani şu anda yine sektörler olarak rotasyon açısından düşünürseniz sektör arası yine telekom ön planda olacaklar arasında. Burada da bir daha çok da dediğim gibi Turkcell ağırlıklı bakıyoruz. Ama genel sektör olarak da trendlerin olumlu gittiğini söyleyebiliriz. Burada bir şey yok, sıkıntı yok. Öte yandan dün Oyak Çimento'yla da bir analiz toplantısı vardı. Orada da şunu gördük. Gerçekten onlar da çok kendilerini anlatmaya, daha şeffaf olmaya çalışıyorlar. Bu da açıkçası umut verici bizler için de takip edebilmek açısından da. Genel olarak çimentoda yine marjlarını tutturduklarını görüyoruz. İleriye dönük olarak tabii ki fiyatlar çimento sektöründe gönüllü olarak aşağıda kalmıştı. Elektrik fiyatları artmasıyla birlikte muhtemelen talep de devam edecek gibi görünüyor yurt içinde. Yine daha sonra toparlayacağını düşünebiliriz. Yani şu anda Son iki çeyrektir biraz böyle patinaj yapan bir sektör, çimento sektörü, ama önümüzdeki dönemde daha yakından bakmak gerekecek. Çünkü özellikle Türkiye'deki kentsel dönüşüm projeleri nedeniyle. Burada da yine Akçansa, Çimsa ve Oyak en yakından takip edeceğimiz olacak. Bunların işte küçük şirketleri de zaman zaman işte Göltaş gibi şirketleri, işte Bobet gibi, Boğaziçi Beton gibi şirketlere de bakıyor olacağız. Bunlar aralarından zaman zaman seçeceğimiz olacaktır. Bu taraftan şeye geleyim. Açıklanan karlar, ilk çeyrek sonuçlarını açıklayan karlar, şirketler arasında. Burada bazen önemli satır araları yakalıyoruz. Örnek vereyim, mesela Çemtaş bildiğimiz de bir şirkette ve çok iyi performans gösterdi. Yani çünkü çok düşmüştü hisse, sonuçları da iyi gelince piyasa reaksiyon verdi. Hatta birkaç gün şey yaptı. O yüzden bu tip şeyler dikkat çekici olacak. Bu sabah yayınlarında paylaştığımız, işte toplantıda paylaştığımız şeyler bence ekstra önem kazanıyor. Her gün başka bir şeyle gelme durumumuz olabiliyor. Yani kısa vadeli bakış içerisinde oluyor ya piyasamız, o yüzden söylüyorum. Ama mesela örnek vereyim, Gürsel Turizm dün açıkladı. Yani olağanüstü iyi rakamlar. Ben merak ettim ne yapar bu şirket diye. Biraz bakmamız gerekecek ama yani cirosu reel bazda %50 büyümüş. Bakıyorum ciro şeyi, net karı 128'den 400, yani inanılmaz rakamlar iyi. Yani bu acaba, ama hisseye de bakıyorum son bir ayda %35 yukarı potansiyel göstermiş. Yani son bir yılda %727 değer kazanan. Bunun biraz detayını anlamak lazım. Bugün tavan da yapabilir. Ama orayı tanım, mesela Çemtaş'ta onu rahatlıkla söyleyebilirken bu tip şirketlerde söyleyemiyoruz. O da şirketleri az bilmemizden. Bakalım, bir şirketi de görmek isteriz, anlamak isteriz. Orada bir görüşümüz oluşursa sizlerle de paylaşıyor oluruz. Kervan Gıda sonuçlarını açıklamış. Yani ilk çeyrek çok böyle güçlü bir durum yok orada. Yani çok ucuz bölgede de değil ama hisse performansı da şey gitmiş. Çok o kadar etkileyici olmamış ama ilerisi için bakılabilecek önemli bir gıda şirketi. Pirelli, Prysmian kablo var. Yani o da zarar etmiş. O yani aslında iyi bir şirkettir ama hiçbir zaman da tam net kar da olamıyor zaman zaman. Yani kötü bir sonuç desem yanlış olmaz. Ufak bir şirket var, BMS Çelik, o da kötü sonuçlar görünüyor. Ege Gübre, onun da zayıf. Hem cirosu reel olarak %24'müş hem de karlılığı da yine zayıf olmuş. Toparlayacak olursak bugün gelen karlardan Gürsel Turizm çok dikkat çekiyor. Yine altını çiziyorum. İlk rakamları görmek tek başına hiçbir şey ifade etmez. Şirket nasıl bunu yapıyor falan, bunları sorgulamamız gerekir.
Ama en azından görüşülmeye aday bir şirket olarak düşünebiliriz. Yani nasıl, ne olmuş, yani bu şirket taşımacılıkla mı kazanmış, ne olmuş bilmekte fayda var. Öte yandan Kervan Gıda'yı, Prizmin Kablo ve BMS Çelik Hasır dediğimiz şirketlerin sonuçları da çok çok parlak değil. Bunun da şey olarak şirket rakamları olarak söyleyeyim. İşte Ege Gübre de yine aynı şekilde ama Ege Gübre'de bakıyorum piyasa defter değerleri birinin altında. Acaba yeniden gübrede iyileşme olur mu? O zaman düşünülebilecek bir şirket. Ama son bir yıldır zaten endeksin altında kalmış. Yani gübre sektöründeki trendler döndüğü zaman yeniden bizim ön planımıza, şeyimize çıkabilir, gündemimize gelebilir. Son olarak sentimentle bağlamak istiyorum. Yani oraya göre önemli direnç noktalarını geçemiyor piyasa. Bu da hem yabancı hem yerli yatırımcı arasındaki durum. Artı işte herkes yavaş yavaş enflasyonu beklemeye koyuluyor ama biz bu arada yine şirket spesifik artılar görüyoruz. Yani sentiment ama şey yaparsak sentiment o günü yansıttığı için evet zaten birkaç gündür böyle kararsız hareketler de vergi açıklamaları falan da bunları da bulandırıyor tabii ki, bunlar olacak hep. Ama özellikle bir şekilde şeyleri olduğunu düşünüyoruz. Yani böyle dirençler gösterdin. Ama unutmayın bu ay gri liste olayı var. ABD ile F-16 şey var. Yani jeopolitik konularda bir sıkıntı yok gibi. Hatta daha artıya giden bir durum var. Haziran, Temmuz bize biraz daha da renk verecek gibi. Sentiment değeri yükseklerde Ülker var. Ülker'i işte 1-2 yıllık hikaye gibi şey yapmıştık. Yani hedefleri falan gözden geçiriyoruz. Şimdilik Asayiş Berkemal. Ama yani genel anlamda bütün şirketlerde şu enflasyon muhasebesiyle ilgili iletişimin daha iyi yapmasını ben beklerdim. Hala da bekliyorum. Bugün Turkcell'den de bekliyorum ki onlar en iyilerinden bir tanesi. Ama genel anlamda burada Türkiye'deki şirketlerin yapacağı çok şey var. Yine Sentiment'de de Ülker, BİM, Petkim'i görüyoruz. Türk Telekom yine liste, Turkcell, Telekomlar var. Bizim grup şirketi Tab Gıda'yı görüyorum. Sasa, İş Bankası, Garanti, Ereğli. Yani böyle bir biraz emtia tarafı var, biraz gıda, perakende, sigorta aralığında giden bir şey var. Sentimentin değeri yüksek. Bir de son dönemde dikkat çekenlerden Dohol var. O da tabii Oyak Çimento var. Dikkat çeken, yani yukarıya doğru gidenler. Dohol'de biraz daha defansif, geride kaldığı için muhtemelen bu radara takılıyor. Yani biraz böyle tartmayla geçen günlerdeyiz. Yine altını çizeyim. Çok böyle hisse bazlı bakmak gerekir. Yani biz perakendeyi hala söylüyoruz.
Ve şunu bir daha ifade ediyorum. BİM zaten yani hazine bonosu gibi bir şirkettir ve perakende büyüdükçe büyüyecektir. Migros aynı şekilde kendi segmentinde. Şok içinde biz aynı şeyi söylüyoruz ve şunu söylüyoruz. Diyoruz ki normalde herhangi bir şirketi, perakende şirketi EV Sales dediğimiz firma değeri satış rakamları üzerinde 28'den 0.28'de işlem görüyor şok. Yani hiçbir performansı olmasın, sadece cirosu için bile bunun aslında ederi iki katı olabilir. Yani 0.60'lar. Bunu da bir anekdot olarak paylaşmakta gerek var. Çünkü bazen böyle algılar bozulabiliyor. Biz burayı zaman zaman yine sizlere hatırlatmak durumundayız. Evet, zorludur bazı dönemler ama bu dönemlerde daha da dikkatli olmak lazım. Şimdilik böyle. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.